Değerli seyirciler, şu an çok heyecanlıyım. Çünkü bugün Çukurova'nın Toros Dağları'na bakan Kozan Dağları yöresindeki çok önemli bir tarihi olayı, tarihi beraberliği, çatışmaları, ayrılığı, ayrılık sonrası duygusal yaklaşımları ve tarihin ilginç bir olayının dosyasını aralayacağım. Bahsettiğim bu olay, Ermeniler Kozan'ı istiyor veya Ermeni diasporası gözünü Çukurova'ya çevirdi. Kozan'daki tarihi olaylar üzerine kendi görüşlerini dünya kamuoyuna sunuyor ve Türkiye'nin önüne bir proje koyacak. Ermeni Manastırı 1293 yılından 1920 yılına geçinceye kadar yaklaşık 650 yıl gibi uzunca bir zaman Çukurova coğrafyasında Kozan Dağları eteğinde, Kozan Kalesi'nin hemen aşağı tarafında tarihi Ermeni Manastırı vardı ve burada Türkler ve Ermeniler dostça yaşıyorlardı. Bu filmin görüntünün dışında bir film izleyeceğiz. O filmde geçtiğimiz günlerde ben Kozan'a gittim, sergi açtım. Yanıma Cemal Selekoğlu isimli çok saygıdeğer bir hemşerimiz geldi. Bana bir Ermeni ustanın yaptığı dedelerinden miras kalan altın tabağı gösterdi. Cemal Selekoğlu'nun filmini izliyoruz. Bakın neler konuşuyor Cemal Selekoğlu. Saygıdeğer Cemal Selekoğlu, aynı zamanda tarih meraklısı ve elde ettiği bilgi paylaşan bir çok değerli arkadaşımız. Hoş geldin Cemal Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bugün Cezmi Hoca sergi açtı. Sen de bu tarihi malzemeyle geldin.
Evet, kutluyoruz sizi de serginizden dolayı hocam.
Elde bir nedir onun adı?
Yani biz sahan dediğimiz yani lenger denilen eski hani pilav falan ortaya yemek konulan bir tabak. Bu bize yani babamdan, onun babasından geçme çok eski bir
Tarihi hatıra.
tarihi hatıra, evet. Yani Ermen Usta'nın damgası var.
Yani
Megdes Giragos yazıyor onu tercüme ettiğimde.
evet, hemen gördüm, sırtında bir yazı var. Ne yazıyor?
Evet. Megdes Giragos.
Bir dakika.
Giragos, evet. Yani yapan ustanın muhtemelen öyledir.
Yapan ustanın ismi.
O şeyi de siz tercüme ettiniz.
Peki, evet,
1716 tarihli bir tabak bu.
şimdi az önce baktık ki 720'ye karşılık geliyor.
1720, evet. Yani yaklaşık 300 yıllık bir tabak bu yani. Aile.
1131 tarih, Hicri.
Evet. Hicri 1131. Şöyle de ustanın işlemeleri var.
Bunu aile şeyi olarak oluşturacağımız aile müzesinde kullanacağız.
O zaman bundan 300 sene önce siz şehir merkezinde değil mi? Yani demirci, kalaycı, semerci gibi han, hamam çalışan Ermeniler var galiba.
Evet. Tabii tabii. Onların zaten onu büyüklerimiz de babam da anlatırdı. Babam 1901 doğumlu. Ermenilerin ustalıklarını şey yapardı yani takdir ederdi. Bütün el sanatları, taş işçiliği, demircilik, kuyumculuk, işte sırçahaneler, bu cam işi yapan yerler. Bütün bunlar da çoğunlukla Ermeni sanatkarların olduğunu söylerdi yani. Yani bu da iç içe yaşanmışlığın bir şeyi aslında.
Güzel bir olay değil mi? Mesela bir Ermeni ustanın bak nakış yapmış şeye, tepsilerine.
Evet tabii tabii birlikte. Tabii tabii. Tabii. Birlikteliğin güzel bir örneği.
Bunu aile müzesine mi koyacaksın Cemal Bey?
Evet, aile müzesi oluşturmayı planlıyoruz. Bizim dedelerden kalma yaklaşık 200 yıllık çiftlik var. Serlikzade Hasan Efendi çiftliği. Orada bir aile müzesi oluşturup işte ailelerden gelen objeleri, işte eski Osmanlı tapuları, milli mücadeleden kalma Hasan Efendi'nin mavzeri, işte tabancalar, el yazmaları, el işçiliği olan şeyler bu tabakta o müzede koymayı düşünüyoruz.
İnşallah görürüz bizi de.
İnşallah. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Evet, böyle söylüyor Cemal Selekoğlu. Bu filmi çektiğimiz anda yanı başımızdan arabalar vızır vızır geçiyordu. Onların sesi de filme yansımış. Elinde bir tabak vardı ve diyor ki Cemal Bey, bu tabak bir Ermeni ustanın yaptığı ama benim dedelerime hediye ettiği veya verdiği tarihi bir eserdir. Üzerinde hem Ermenice yazı var hem de Osmanlıca yazılar var. Aslında o tabak Kozan tarihinde, şehir merkezinde Türk-Ermeni dostluğunun bir hatırasıdır. Osmanlı yüzyılları ve Türklerin oradaki varlığı, adaleti, insan sevgisini, beraber yaşamayı gerektiriyordu ve bunu Osmanlı en güzel şekilde ortam hazırlamıştı. Evet, şimdi değerli izleyiciler, Sayın Cemal Selekoğlu'ndan bir telefon bekliyorum. Cemal Selekoğlu, Kozan'da köklü bir ailenin mensubu ve Türk-Ermeni ilişkilerini çok iyi bilen, ailesinden kalan bilgilere sahip bir insan. Onu dinleyeceğiz. Evet, Cemal Selekoğlu'nun telefonunu bekliyorum. <clears throat> Arkadaşlar varsa bir görüntü ekrana gelebilir. Tarihi fotoğraf. Evet. Tarihi manastırda Orta Çağ'da onların kitabından veya kütüphanesinden bir görsel belge. Kral, hanımı ve çocukları dua ediyorlar. Bir Ermeni kilisesinde Ermeni kral ve ailesinin dua etme sahnesi. Bu şekilde bir görüntü onların dinsel kitabından alınan bir belgedir bu. Değişelim.
Ve yine onların bir kutsal kitabından bir görsel belge. Kral Meryem Ana'ya saygılarını sunuyor. Hristiyanlık inancı Ermeni tarih ve kültüründe oldukça önemli. Milattan sonra 301 yılında Papaz Gregor veya Gregor isimli bir kişi Ermenileri Hristiyan yapmış. Dolayısıyla Ermeniler Gregorian diye biliniyor. Evet, bu görüntüyü değişelim. Ve şu an telefonumuz galiba bağlanmış. Cemal Bey merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Cezmi Hocam.
Evet arkadaşlar, ekrandaki sesi biraz verirseniz duyma imkanım olacak. Evet, Cemal Bey merhaba.
İyi akşamlar Cezmi Bey.
Cemal Bey tabii Selekoğulları ailesinden bir kişi olarak ve üstelik tarihe meraklı bir insansınız. Şimdi Kozan tarihinde Türk-Ermeni dostluk ilişkileri canlı yaşandı mı? Aileniz bunu size anlattı mı Cemal Bey? Ne dersiniz?
Tabii şimdi Cezmi Hocam öncelikle sizi kutlarım böyle güzel bir yayında, ilginç bir konuda yayın yaptığınız için. Şimdi biz Sehlikoğlu ailesi yaklaşık 5-600 yıllık kayıtlı tarih olarak Osmanlı arşivinde Türk soyu, Avşar boyu olarak süregelen bir aile. Aynı soyadla da devam ediyor.
Evet.
Babam Sehlik Mahmud Efendi 1901 doğumlu. Dolayısıyla çocukluğu ve ilk gençliğe geçiş dönemleri Ermenilerin ve Türklerin iç içe yaşadığı sokaklarda, mahallelerde geçti. Bizim çocukluğumuz babamızdan onun anılarını dinleyerek geçti. Babam 1986 yılında vefat etti. Yani ben 25-26 yaşlarındayken. Babamın anlattığı işte sokakta birlikte oyunlar oynanır, aileler birbiriyle görüşür, birbirlerine yemek gönderir, yemek alır. Bu şekilde güzel bir diyalog olduğundan bahsederdi. Toplumlar arasında hiçbir problem olmadı. Ne zaman ki 1915 yılından önce Osmanlı'nın zayıflamasıyla Rusların, İngilizlerin, Fransızların organizasyonlarıyla kurulan Taşnak ve Hınçak örgütlerinin kışkırtmalarıyla iki toplum arasına nifak tohumları ekilmiş. Ondan sonra zaten ilişki bozuluyor. Ondan önce işte Kozan şehir merkezinde Ermenilerin ve Türklerin dostane biçimde yaşadıklarını, onların sanatkarlıklarının iyiliğinden, işte komşuluklarından bahsederdi. Örneğin bir Ermeni yemeği olan Madak isimli bir yemeği anlatırdı. Türklerin onlardan öğrendiği yemeklerden bahsederlerdi. Yani güzel bir ilişkileri varmış. Ta ki 1915 yılından itibaren başlayan kargaşa dönemleriyle. Daha sonra da 1918 Mondros Mütarekesi ile işte bu örgütlerin, Taşnak ve Hınçak örgütünün üyeleri Fransızlarla birlikte bölgeyi işgal ettikten sonra ilişkiler tabii bir daha hiç düzelmeyecek şekilde kopup iki toplumun ayrılmasına neden olmuş.
Peki Cemal Bey, hani 1920'de 20 yılında Kozan'daki o Kurtuluş Savaşı'nın sona ermesiyle beraber Ermeniler Kozan'ı terk ettiler. Bak 1920, 2000 yılına 80 yıl, tam 94 yıl olmuş.
Terk ettiler, evet. Fransızlarla birlikte gittiler.
Son zamanlarda, evet.
Şimdi şunu da söyleyeyim Cezmi Hocam. Fransızlarla birlikte 1 Haziran 1920 tarihinde giderken Kozan'dan birçok komşuları Ermenilerin bu olaylara bulaşmamış, iyi ilişkiler olanlara gitmemeleri, kalmamaları yönünde de telkinde bulunmuşlar. Kalın, bizi koruruz. Ama Ermeniler artık bize bakacak durumumuz kalmadı diyerek Fransız askerlerle beraber Adana'ya çekilmeyi uyguluyor.
Cemal Bey, şimdi tabii son zamanlarda Kozan'da örneğin tarihi konaklar onarılıyor, caddede turizm faaliyetleri canlanıyor. Yani bir şekilde Kozan turizme açılıyor. Hani bu açılmakla beraber yurt dışından Kozan'la bağı olan insanlar da gelecekler.
Evet.
Hani Amerika'dan, Avrupa'dan veyahut da Beyrut'tan Ermeniler de gelecekler. Hocam şimdi tabii onlar geldiğinde Ermenilere karşı nasıl davranmak lazım? O tarihi kin ve düşmanlığı yaşatmak mı lazım yoksa bir dost elini uzatmak mı lazım? Ne dersiniz?
Şimdi hocam zaten bizim Türk milletinin asaleti, şöyle bir asaleti var. Hiçbir zaman için kin beslemezler. Yeter ki karşı taraf iyi niyetlerle gelsin. Yani bu taşnak, hınçak, örgüt ruhuyla bölgeye gelirlerse aynı sıkıntılar gene yaşanır. Yani dış güçlerin oyununa düşmediği müddetçe toplumlar arasında hiçbir sıkıntı yok. Dün Ermeniler üzerinden oyun oynanıyordu. Bugün başka bir etnik grup üzerinden oyun oynanıyor. Yani Türk toplumunun Ermenilerin normal insanlarla alıp veremediği hiçbir şey yok. Bu dostlukla ilgili çok ilginç bir olay da anlatayım Cezmi Hocam, müsaade ederseniz.
Evet, çok kısa bir özetleyelim, buyurun.
Şimdi Kozan, şu anda Kozan Belediye Başkanı Sayın Mustafa Türk'ün abisi 1970'li yıllarda bunlar Beyrut'a gidiyorlar. Orada gezerler, sokakta bir genç bunların Türkçe konuştuğunu görüyor. Nereden geliyorsunuz? İşte Adana'da. Adana'nın neresi? Kozan. Oranın eski adı yok mu? İşte Sis. Sis deyince hemen sizi diyor dedemin yanına götüreyim diyor. İşte yaşlı bir adamın yanına götürüyor. Sarılıyorlar, öpüyorlar, eski anları anlatıyorlar. Kalkacakları zaman o yaşlı adam diyor ki bir dakika diyor, içeri gidiyor. Bir paket getiriyor. Bunu Kozan'da diyor Terlik Mahmut Efendi'ye veriyor. Ve o paket getirip teslim ediyorlar babama. İçinden İpek Morgol çıkıyor. Çocukluk arkadaşı. Yani şunu vurgulamak istiyorum. Toplumlar arasında bir sıkıntı yok. Kışkırtmalara kapılmadıkça bu dostluklar ebediyete kadar sürebilir.
Evet, Sayın Cemal Selekoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.